Selamlar. Bugün bu yetenek destesiyle maç kazanacağız. Rakiplerimizi cezalandıracağız. Şimdi maçlara geçelim. İlk maçımız sentetik bir elemanla. Evet. Fıçıyla başladı. Şöyle tahmin yapalım dedim. Yok. Madenci de alalım onu ya. Tamam. Madenci bir iki tane de tıklat. Çok iyi. Dibine Valkür atacağım. Bakalım ne yapacak. O da Valkür attı. Küçük Prens'le savunalım. Şöyle roket atamıyor değil mi? Evet. Özelliği basalım. Yani bilmiyorum basmak mantıklı mıydı ama. Mega Şövalye. Ortaya çekeceğiz. Şöyle Tomruk. Şöyle Küçük Prens zıplatmadan. Arkaya buz ruhu. Tamam, kolay savunduk. İşte yetenek destesinin olayı bu. Mega Şövalye'den gram hasar yemeyeceksin. Bak bu mesela kule iki tane tıklattı. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyordu ama aklıma gelmedi. Şimdi buna ne atsak? Bunu iskeletle savunuruz. Şöyle iskelet atalım. Tamam. Madencilere artık başlamak istiyorum çünkü keşke düzgün atsaydık. Çeteyle savunabilir. Aynen. Küçük Prens atalım yine. Hiç vurmasınlar diye biraz öne attım. Özelliği basalım mı? Yok, basmayalım. Fişekçi atıyor çünkü. Şöyle atla ona. Çok iyisin. Tamam, iki tane de o tık attı. Döndürelim desteği. Şöyle Valkür atalım. Tamam, en az hasarı yemeye çalışıyorum. Küçük Prens atmayalım. Tesla kuralım onun yerine. Evet. Tomruğu atacaktım da zaten Valkür öldürür onu. Şöyle Küçük Prens atalım. Ve özellik yetiş. Tamam. Arkaya bir madenci mi atalım? Şuna bir madenci atalım bence.
Çok iyi gidiyoruz. Bir iki rokete de öne geçeriz zaten. İksir doldu. Tesla tamam. Şuraya atla. Şöyle Küçük Prens özelliğini de basacağım. Çok iyi özellik. Tamam. Madenci hak ettik. Madenci 3-5 tane vur. Öne geçir bizi. Madenci bizi öne geçirdi. Fişekçiye de bir şey atmaya gerek yok. Şöyle bir tomruk. Tamam, <laughs> çok iyi tutturduk da fişekçi niye vurdu fişekçi? Rokete basalım. İskelet. Vurma vurma vurma, tamam. Biz de Valkür atalım. Büyük büyüsü yok muhtemelen. Şöyle buz ruhu, küçük prens. Hasar yememeye çalışıyorum. Önüne mega gelebilir. Yo. Özellik. Tamam. Madenci çok iyi. Madenciye mega atma. Attı. Tomruğu basmak zorundayım. Keşke düzgün bassaydık da neyse. Şimdi Tomruğu döndürmeye çalışalım. Tamam, Tomruk döndü. Evet, baya kötü attık Tomruğu da bir şey olmaz. Şuraya bir Valkür. Tam küçük prens. Arkaya madenci. Çok iyi. Roket. Özellik. Mega gelebilir. Saldım maçı. Yok. Tamam. Şu tomruğu atmayalım. Evet, kötü attık bir tık Valkür galiba. Aynen, baya kötü atmışız. Şöyle şuraya madenci. Çok iyi savunuyoruz. İskelet atalım. Vurmasın. Sen de vurma, sen de vurma. Eyvah eyvah. Şöyle madenci. Rokete bitiyor, tamam. İyi oyundu. Zaten sağa da almışız. Şöyle rakibimiz de çok iyi oynadığımız için vay be diyor. Fişekçi emojilerini seviyorum bu arada. Yani baya güzeller. Derin anlamları da var. Sevimli anlamları da var. Bir maçta atıp videomuzu kapatalım. Bugün shorts akşam atacağım. Dün evde değilim, o yüzden atamadım. Şimdi Confinito geldi. Contifinito. Dün aslında ne destesi? Binici deprem destesi atacaktım ama kötü attık desteği. Video kasmış bayağı. Yani ben oynarken de kastığını hissedebiliyordum zaten ama video çekerken hem ses kaymış hem video kasmış. O yüzden videoyu atamadım dün. Editlemedim bile.
Tamam, şimdi şöyle Valkür ne oynuyor? Klasik Pekka oynuyor. En klasik muhtemelen zehri falan var. Bir şey yapmayalım daha fazla. O çalı. Tamam. Tomruğumuzu çıkartmak için mi at çalıyı bilmiyorum ama. Şöyle Tesla bir tık geç mi oldu? Yok. Tesla'yı ayarlamaya çalışırken koçbaşı kuleye gitti sandım. Ana kuleyi açtıralım. Kötü mü attık? Aynen, bayağı kötü atmışız. İşte boşu boşuna hem hasar yedik hem de ana kuleyi açtırmadık. Bravo diyor. Eline vereceğiz rakibin. O rahatta kalsın. Tamam, şöyle küçük prens. Sen şuraya gel. Valkür. Özellik. Tamam, şuraya tomruk. Buz ruhu. Tamam. Güzel. Öndeyiz. Rakip bizi alkışladı. Şu iskelet atalım. Bir iki kez vurabilir, bilmiyorum. Tamam, ana kulemizi açtıralım bu sefer. Normalde şuraya atınca da açıyor da ben oraya atmayı pek sevmiyorum. Roket atalım. Şimdi Tesla önden bastım. Büyüsü yok muhtemelen ama. Şöyle buz ruhu, iskelet, Valkür, tomruk. Tamam. İkinci Pekka. Küçük Prens ölmezse çok iyi, tamam. Evet. Savunduk yine ya, rahat. Valkür'ü de atalım. Rakibin kasırgası yok ama biz sürekli madenciyi şuraya atıyoruz. Oraya attığımızda atmasak daha iyi. Evet, vurma. Tomruk. Tesla. Dönmedi. Valkür. İskelet. Tamam. Biri bizi izliyor. Şu uygunsuz isimli arkadaş izliyor galiba. Yo, bizi izlemiyormuş, tamam. Tesla ölmedi bir. Atalım. Tamam.
Şöyle iskelet, Valkür, buz ruhu, özellik, buz ruhu güme gitti. Rahat savunduk. Tomruk. Teşekkürler. Şunu atalım. Burada yakalandı mı? Yok. Tamam, Tesla. İskelet. Tesla çok iş yapıyor. Bu desteğiyle bir video daha gelebilir bu arada gerçekten. Oynaması çok sürüyor. Dün 10 maç attım. Birini falan yenildim. Arkadan Küçük Prens'e çıktık. Küçük Prens'in de gerçekten önemli bir olayı var destede. Roket gereksiz ama neyse. Şöyle Valkür. Tamam. Tesla arkaya. Valkür. Tomruk. Şöyle madenci. Evet, adam etkilendi bu arada. Gerçekten diyorum. Oynayışımızdan etkilendi. İyi oyundu diyelim. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir 3-4 like gelirse yarın yorumlarda istenilen bir deste olursa onu oynayacağım. İyi günler, kendinize iyi bakın.